Konuşarak Öğren'le İngilizce deyimleri keşfediyoruz'a hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün İngilizce'de çok sık karşına çıkan ama belki de ya bu tam olarak ne anlama geliyor diye merak ettiğim bir deyim var. To get the ball rolling.
Aa evet, çok yaygın kullanılır. Duymayan yoktur herhalde.
Kesinlikle. İşte bugün bu deyimi biraz didikleyeceğiz. Kaynaklarımız da Konuşarak Öğren'den, yani sağlam bir inceleme yapacağız.
Harika, bakalım neler çıkacak.
Amacımız ne peki? Yani bu deyimin anlamı nedir? Nereden çıkmış? Nerelerde nasıl kullanılıyor? Ufak tefek püf noktaları var mı? Bütün bunları seninle birlikte hani ortaya çıkaralım diyoruz.
Tamamdır, konuya girelim o zaman.
Hadi bakalım, topu yuvarlamaya başlayalım o zaman. İlk ve en temel soru. To get the ball rolling ne demek oluyor?
Şöyle diyelim, en basit haliyle bir işe, bir sürece başlamak demek.
Başlamak, tamam.
Mı atmak. Bir şeyi harekete geçirmek. Hani bir iş var ortada ama bir türlü başlanamıyor. İşte o ilk hareketi sağlayan kişi veya eylem için kullanılıyor.
O ilk itici güç olmak gibi yani.
Aynen öyle. Ve işin ilginç tarafı, bu ifadenin kökeni büyük ihtimalle bildiğimiz top oyunlarına dayanıyor.
Öyle mi? Nasıl yani?
Düşünsene, kroket olabilir, belki bowling. Oyunu başlatmak için ne yapmak lazım? Birinin topu yuvarlaması, değil mi?
Evet, mantıklı.
İşte bu fiziksel eylem zamanla metaforik bir anlam kazanmış. Herhangi bir süreci, bir toplantıyı, bir projeyi başlatma eylemini simgeler olmuş.
Sadece başlamak değil yani, bir inisiyatif alma durumu var.
Kesinlikle o "hadi yapalım artık" ruhu var içinde. Konuşarak Öğren kaynaklarımızda da belirtildiği gibi bu tür kökenleri, metaforları anlamak dilin nasıl işlediğini, nasıl zenginleştiğini gösteriyor. Daha keyifli oluyor öğrenmek.
Bu oyun kökeni gerçekten ilginçmiş. Peki tamam, anlamını ve ruhunu anladık diyelim. Nerelerde duyuyoruz bunu? Yani günlük hayatta mı daha çok, iş hayatında mı?
Aslında oldukça esnek bir deyim bu. Yani hem resmi hem gayri resmi durumlarda karşına çıkabilir.
Mesela?
Mesela iş yerinde bir toplantı başlarken yöneticin şey diyebilir: "Okay team, let's get the ball rolling on the new marketing campaign."
Yani tamam ekip, hadi yeni pazarlama kampanyasına başlayalım gibi.
Aynen. Veya daha günlük bir örnek, diyelim arkadaşlarına bir parti planlıyorsunuz. Ama kimse bir şey önermiyor, biri çıkıp diyebilir ki, "We need to plan grandma's birthday party. Who wants to get the ball rolling by suggesting some dates?"
Büyükannenin doğum günü partisini planlamalıyız. Tarih önererek kim işe başlamak ister gibi.
O ilk adımı atacak kişiyi arıyor yani.
Tam olarak öyle. Genellikle bir duraksama anını kırmak, bir enerji katmak, insanları harekete geçirmek için kullanılıyor. Tonu da çoğunlukla pozitif ve teşvik edici.
Anladım. Yani sadece teorik bir şey değil, bayağı canlı, kullanılan bir ifade.
Kesinlikle. Bu örnekler de onu gösteriyor zaten. Deyimin farklı bağlamlarda nasıl çalıştığını görmek, onu gerçekten anlamanı sağlıyor. Ezberlemekten çok daha etkili.
Peki, kullanırken dikkat etmemiz gereken özel bir şey var mı? Ya da mesela hep get the ball rolling mi dememiz lazım? Başka ifadeler yok mu?
Olmaz mı? Tabii ki var. Mesela yine benzer bir anlamda biraz daha belki enerjik kick things off ifadesini duyabilirsin.
Ha evet, kick-off. Maç başlarken falan da kullanılır o.
Aynen, oradan geliyor zaten. Türkçe'de de hani işe koyulmak, start vermek gibi düşünebilirsin.
Tamamdır. Peki tuzaklar var mı? Yanlış kullanımlar?
Var tabii. En önemlisi şu, bu deyimi kullanmak için ortada gerçekten başlanacak, yani yuvarlanmaya hazır bir durum olması lazım.
Nasıl yani?
Yani bir proje hakkında daha hiçbir fikir yokken, hiçbir hazırlık yapılmamışken, hadi topu yuvarlayalım demek biraz havada kalır.
Anladım. Yani en azından bir niyet, bir çerçeve belli olmalı.
Aynen öyle. Bir de zıt anlamlısını bilmekte fayda var. Bir şeyi başlatmak değil de durdurmak, bekletmek istersen, o zaman put something on hold yani beklemeye almak ya da stall yani oyalamak, duraksatmak gibi ifadeler kullanılır.
Ne deriz o zaman? Tamam, bunlar da cepte. Başka dikkat edilecek bir şey?
Ufak bir telaffuz uyarısı belki. Bazen hızlı konuşurken ball, top yerine bowl, kase denebiliyor.
Aa, evet, ona dikkat etmek lazım, anlam kayar bayağı.
Hem de nasıl? Son olarak şunu unutma, bu deyimdeki olay aktif olarak başlatma eylemi. Yani birinin o ilk adımı atması vurgulanıyor. Pasif bir başlangıç değil.
Çok iyi anlattın, teşekkürler. Şimdi her şey çok daha net. Özetle, to get the ball rolling demek sadece başlıyoruz demek değil, aynı zamanda hadi ilk adımı ben atıyorum ya da haydi birimiz şu işe girişsin artık demek gibi bir şey.
Aynen öyle. Bir eylem çağrısı.
<laughs> O zaman dinleyicimize soralım. Diyelim bir grup ödevi yapacaksınız, herkes suskun, kimse başlamaya yanaşmıyor. O sessizliği bozup işleri başlatmak için to get the ball rolling kullanarak ne derdin? Mikrofon sende.
Güzel soru. Ve bitirirken belki şunu da eklemek lazım. Bir dilin deyimlerini öğrenmek sadece kelime öğrenmek değil aslında.
Nasıl yani?
Yani o dilin konuşulduğu kültürün düşünce yapısına, dünyayı nasıl algıladığına, nelere önem verdiğine dair bir pencere açmak gibi.
Bu top yuvarlama metaforu bile eyleme geçmenin, inisiyatif almanın önemine dair bir ipucu veriyor aslında.
Doğru söylüyorsun. Sadece kelimeler değil, arkasındaki kültürel kodlar da önemli.
Kesinlikle. Belki sen de düşünürsün, acaba İngilizce'de veya bildiğin başka dillerde sana böyle vay be dedirten, kültürel bir bakış açısı sunan başka hangi deyimler var? Üzerine kafa yormaya değer bence.
Harika bir kapanış oldu. Bugünlük bizden bu kadar. Umarız to get the ball rolling deyimi artık senin için çok daha netleşmiştir ve kullanmaktan çekinmezsin.
Umarız faydalı olmuştur.
Konuşarak Öğren'i hemen indirin, ücretsiz deneyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.